Şu an ben onlara gideceğim. Aradığında annesi işte fı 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 fı. Ama bir saatte çok sürecek yani, ama bakmayın. Ama video süremez. Çünkü bu video sadece 15 dakikalık sürebiliyor en çok. Neden biliyor musunuz? Onlar kendi özellikleri var böyle. Ben Samsung'u kullanıyorum. Çünkü benim tabletim Samsung. O yüzden yani. Samsung 15 dakika çekebiliyor. Ama bak bu farklı bir parkur. Önceki parkur gibi değil. Şuralara merdiven koydum. Merdiven yaptım işte. O merdiven şeyinden de çıkmaya çalışacağız.
Anam bu kalkmış ayağa. Bu ayağa kalkmış maşallah.
Anladınız.
Aferin yavrum da yürüyeceğim iki.
Anlamışsınızdır. Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Bak o da gayet koruyor kendini bak hop çömeşti.
Değil mi? Değil mi?
Kendi kendine kalkıyor bak Cemile maşallah.
E artık düşsün canım, o daha yüzecek artık.
Bir geldim burada ayakta.
Hoppa.
Ama o çok sağlam değil, ondan düşer.
İşte ben tutuyorum. Ama Cemile tek başına duruyormuş.
Çünkü hafif ya. Nereye açtın? Kim açmış? Şunu zaten dizi Max nedir? Allah'ım yarabbim. Bunları Tolga.
Bana açıvermiş.
Tolga açtı.
Tolga bana açıvermiş öyle dediler.
Nursel'in evi varmış.
Oo, nasıl geçtim
Hikmet Şovlu varmış.
Tamam bakalım.
Hiç izlemiyorum ben gene bunları. Hiç bilmiyorum kanalını.
Ay dün bu kız çok olanlarla.
amigo?
Ben şunu
Böyle gidersin.
Geçemedi.
mutfakta yedireyim ben şuna. Gel annem sen gel paşam sen gel kuzum sen gel yavrum sen gel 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 gel.
Bizim annemizin şimdi biraz da mağara.
Bayramda fotoğraf çektirdik.
Hemen bu da hemen böyle indiriyor bacağını çömeşiyor yere oturuyor.
Aferin ama ya, bu şekilde öğrenecekler ama.
Ama bak bak Cemile bak o.
Aferin sana. Gel bakalım gel.
Zombiler açık mı? Ben hemen bakacağım. Geliyorsunuz. Açık değil. Ama ben hemen geliyorum. Arkadaşlar geri döndüm. Aa! Oğlum hiçbir şey göremiyorum. Şuradan gideceğim. Nerede ben? Ha, tamam. Burada en azından meşaleler var ama orada hiçbir şey göremeyeceğim. O kötü, bak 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 bak. Onun dekorasyonunu yaparım ya. Ay, yapamıyorsam onu düzeltirim. Bunu yapamadım. <laughs> Bu Poyraz yaptığımız parkur değil. Daha da zor. Yani bu daha da zoru. Bu daha da zor. Şurada böyle tırmanacağım bir de. Bu en zoru. Neyse o parkurda da bu zorlan. Ama o parkur kolaydı. Ben tam geçiyordum. Poyraz benim arkamdan bıçakladı. Tatam tatam. Tatam tatam. Neyse arkadaşlar. Şimdi hop, hop, yapacağım. Yaptım.
Ama ben hiçbir şey göremiyorum. Merdiven nerede? Şurada bir merdiven var. Bu. Lan hiçbir şey göremiyorum ki ben. Olmaz böyle, olmaz olmaz. Söylüyorum, olmaz böyle meşale. Meşale alacağım ben. Meşale, meşale. Şu dekorasyonlardan nefret ettim. Gece olunca şurası yanmıyor.
Bak top at bakayım bana. At bana top.
Yani bu geceye kadar sürebilir bu video. O yüzden yani. Meşale koyacağım. Ama ilk önce bir şeye bakacağım da. Arkadaşlar bir bölüm videoyu oradaydım da ben.
Muf muf diyor. <laughs> İyi kızım, sana da hayırlı işler.
Oradaydım da ben.
Nasıl gidiyor?
Videoyu da yani ara yapmıştım.
Yoğun mu?
Şimdi de daha başlatmamışım orada. Kendi kendime konuşuyormuşum yani. O komik olmuş biraz. Orada geç.
Gelince çorba yaptım.
Damdak. Tam 3.
Ablanı götürdüm.
yerde düştüm.
Nerede?
3.
Yok, mutfakta.
merdivende düştüm.
Açmışlar videoyu. Emir dedim elmalarını yıkıyor, geçecek daha.
Hop. Yaparım.
8'de kalktı bugün. Sonra bir uyuttum onu ben 10-20 geçe gibi. 11.30'a doğru uyudu. Şeker aldı. Şimdi oyalanıyoruz, oynuyoruz. Tekerlek çeviriyor. İyi, ona bamya yaptım.
Duh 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 bam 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 bam.
Anneciğim. Mayalıya mı? Ha. İyi kuzum. Hı hı. Tamam tamam. İyi pide yaptıracağım akşama beraber yeriz değil mi anneciğim? Şimdi bu seninkilerden çıkardım. Evden getireceğim sonra iyi mi? Halime öyle dedi. Hani gidip evden getirme dedi. Yeriz beraber, tamam mı kuzucuğum? Kızım bir şey diyeceğim
Lavda yüzen adam işte.
kuzum, kolay gelsin annem.
Lavda yüzen bir adam.
Tamam çocuğum, hadi bay bay kızım.
Yazsın daha kötü olamaz.
Emir annesi gitti.
Bu sefer bu da kalamaz.
Nerede Dide?
Tek kişi ol bakamaz.
Gitti. Alo Emirciğim dedi annesi.
Bu yüzden bu uçamaz.
Ne demiş annesi benim çocuğumu?
Bunları yapmak zaman almaz.
Al bak, al bu içeri.
Çok iyi yaparım ben. Hop. Hop şöyle. Şöyle bir taktik yapmak istiyorum. Yapamadım. Taktiğimi yapamadım. Taktik. Oo, çok iyi taktiktir. Taktik. Ya taktik.
Çiz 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 burasını tek.
Ben kazanacağım. Öyle hissediyorum. Böyle öyle. Çok iyi bir bilet.
Bak bak o gidiyor.
Geldi işte. Hop. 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 Ta, ta. Aa! Bebe. Bebe var orada, bir bebe. Orada bir bebe görüyorum Emir. Emir, orada bir bebe mi var? Evet, bebe var orada. O da sensin. <laughs> Emir bebeğim. Emir bebe var. Tolga bebe de mutfakta yemek yiyor. Tolga bebeği annesi yediriyor ve video izliyor. O videolar beğensin çünkü Tolga her gün onları izliyor. Ve ama neyse be. Her gün onları izliyor. Her gün 3 defadan fazla izliyor. Bazen 3 defa izliyor. Çok fazla izliyor.
Kırılacak.
Tam taktik. Tam. Ya bak orada bir taktik bozukluğu var. Orada bir taktik bozukluğu var. Gerçekten orada bir taktik bozukluğu var.
Bir, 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 bir.
Oo, anladım. Anladım. Orayı yanlış yapmış olabilirim. 2 blok. İkili yapmış olabilirim, bilmiyorum. Neyse. Hala geçemedim. Bak 7 dakika falan oldu.
Gel, gel be.
Geçemedim hala bu bölümü. Çok zorluyor benim bu o merdiven şeyi.
Gel, gel, gel yapalım. Gel, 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 gel.
Çok zorladı. Hop.
Gel, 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 gel.
Hop. Hop. Neredeyse geldim. Yaparım. Maşallah. Çıkamadım.
Emir, Emir.
Merdivenden çıkamadım.
Dedim kimden geliyor?
Çıkma uğraşıyor da.
Ta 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 ta. Yani bunun ikinci bölümünü de yakında çekeceğim. Bildim. Bunu Poyraz'la çekerim, Poyraz gelince. Neyse.
Hmm.
Hoppa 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 hoppa. Lan neredeyim lan ben? Ne, ben neredeyim? Keşke buraya şöyle merdiven yapmışlardım. Böyle olmasaydı öyle kötü oluyor. Gerçekten kötü oluyor, size söylüyorum. Öyle olunca kötü oluyor işte. Şöyle hani çıkılan merdiven yapın oraya. Merdiven koyun. Böyle taş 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 koymayın. O zaman çok titriyor. Ve uzatıyor yolu. Evet, uzattım. Yolu uzatıyorum yüzerek. Ama bu yol daha kısa yol var. Düşünmenin teşekkürler bayım. Anam! Anam, böyle merdiven mi olur? Anam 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 anam. Yapacağım.
Bye bye. Bye bye bye. Yine. Bak burada gerçekten lavların üstünde gidiyor bak. Yukarı çıkmak için lavların üzerinden gideceksin. Onları kazacaksın. Ya da buradan geleceksin. Burası. Lav değil. Uf. Uf ama tekrardan evde doğacağım yani. Bundan nefret ediyorum. Aslında hiç doğmayacağım. Çünkü doğacağım. Cehenneme mi gideceğim? Nereye gideceğim? Söyleyin bana. Nereye gideceğim bak. Önce nereye gideceğim?
Lan!
Cennet mi?
Cam camı karayım camını.
Cennet. Cennete gitmek. Bunda ben de varım. Ben yapabilirim.
Fış fış fış. Fış fış fış.
Bayım. Bayım doğuruyor mu burası? Bak. Ama cennette değilim. Hayalet mi oldu? Bayım. Bayım. Doğruyor mu gerçekten? Kim dedi bunu? Ha. Kim dedi bunu? Of ya. Hayal ettim ben. Hayal ettim ben neden uçamıyorum? Hayal ettiğimiş. Adam kör olmuş. Aa, ama bunlar da sudur kesin bak bak. Bunlar su. Su su su. Kesin sudur. Sudur bak bunlar su. Su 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 su. Su. Suda yüzüyorum. Çok eğlenceli. Yeah, çok eğlenceli suda yüzüyorum. Bir golden apple'ım olsa şurada yüzerdim ama golden apple yemeden yüzemem. Ben yüzme bilmiyorum. Aha. Yeter. Lanmış lan o. O zaman ben neden buradayım? Ha tamam. Tamam. Spawn point mi atmışım? Aynen oraya spawn point atmışım. Şaka yaptım. Yani aslında zaten anlamışsınız da komiklik olsun. Ras diye dedim. Bam, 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 bam. Parkurum. Bu benim parkurum oğlum. Parkurumdan gidin.
Oo.
Parkurum. Bam. Aa! Lan sürekli aynı şey oluyor ya. Ya bakıyorum be. Orada spawn point olsaydı bak o tablette spawn point olsaydı spawn point yazardım orada doğardım yani. Bu çok beni mutlu ederdi söylüyorum.
Düzgün dur Emir.
Şimdi sürekli Game Mode 1 almak mı lazım bunu? Ama Game Mode 1 yazarak alınmıyor tablette.
At bakalım hadi.
O biraz uzun sürüyor şimdi.
At. At hadi.
Sürekli öyle öyle yapınca aslında hiç uzun sürmüyor da yani.
At topu. At.
Adam çok sıkılıyor yani. Videocular şu an video izleyenler de sıkılır, o yüzden hiç beğeni gelmeyebilir.
Düzgün dur Emir.
O yüzden.
Alacağım seni bak böyle.
Ben neredeyim? Merak edin, ben evimin neresi? Sağ ol.
Gol.
What? Ama koş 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 koş. Ondan sonra orada şey, güneş batıyor. Hop! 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 Merdiven ta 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 Charlie! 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 <laughs> Şimdi derli yaparım. Sana bir derli lazım. Ama buraya da meşale koysaymışım hiçbir şey göremiyorum. Ne var diye bir şey kendime bir şey sanıyorum. Hop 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 hop. Aha! Yanıyorum. Öleceğim. Canım o kötü fikirmiş. Bunu yapmak için doğdum. Oh! Yaptım. Ya öbür tarafa geçmek istiyor. İlla diamond almak için burada mı geçmek gerekiyor? Şimdi ben diamond bulmuştum, söylüyorum size. Bulmamıştım. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Görüşmek üzere. Bye bye.